Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir G T A Vice City Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A Vice City Definitive Edition Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde Avery Kennington'ın yanına tekrardan gitmiştik. Ee, kendisi bize emlak piyasasının iyicene düşmesi için bir çete savaşı çıkarılması gerektiğini, bunu yapmamız için de e, Avery Kennington bizden Küba kıyafetleri giyip Haiti'lerin liderinin ölümünün ardından cenaze gerçekleştiğini, o cenazeyi basarak cenaze aracını patlatarak çok güzel bir çete savaşı çıkabileceğini söylemesiyle beraber üstümüzü başımızı değiştirmiş, cenazeyi basmış, ardından aracı patlatarak artık Cubanlarla Haiti'ler arasında çok ciddi bir savaşa sebebiyet vermiştik. Ardından da e, Vice City şehrine gelmiş bir grup soyguncuyu öldürmek üzere bir telefon görevi almıştık. Ve hepsini tek tek başarılı bir şekilde indirmiştik. Zaten burada hikaye mabında bir şey yok. Neyse, şimdi kaldığımız yerden tam gaz Albay Cortex'in görevlerinden devam ediyor olacağız. Daha fazla G T A Vice City Definitive Edition Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı benim yapmayı, kapınıza abone de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ve aynı zamanda videonun daha fazla çıkması için de hype puanı göndermeyi de unutmayın. Bu arada Diaz seninle tanıştığı çok memnun oldu ve tekrardan seni görmek istiyormuş falan diyor.
Responsible for our
Ha. Ee, peki bunu sana söyleten şey ne? Yani Diaz birazcık manyak bir adam demeye getiriyor aslında. Neyse, sana istediğim bir şey var. Yani bu tarz şeyler için daha fazla vaktim yok Cortez.
dangerous states would be hungry for opportunities.
Bak, gerçekten çok önemli bir durum Tommy, lütfen dinle beni. Peki, anlat. Ha, bir alıcım var diyor. Ordudan vesaire falan diyor. Ve aynı zamanda bir şey alınması gerekiyormuş. Onu alıp belli bir yere götürmemi, götürmemi istiyor. Ve ardından da bu işi yaptıktan sonra seni direkt olarak arayacağım diyor. Yani anladığım kadarıyla bu Cortex'in bizden isteyeceği, en azından şimdilik isteyeceği son iş gibi. O zaman hemen gidelim vakit kaybetmeden. Bu arada gerçekten zor bir görev bu arada. Bu zaten oyunun bize direkt olarak çelik yelek vermesinden anlayabilirsiniz. Tank çalacağız arkadaşlar. Yani bir alıcım var diyor. Orduyla alakalı istediği bir şey var diye belirtiyor. Onu bizim almamızı istiyor yani. Bu arada e, askerler talim yapıyor olacak o esnada. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Yani öyle kafamıza göre direkt olarak daldım tankı çaldım gittim gibi bir durum söz konusu değil. Çok dikkatli olmamız lazım. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Bu arada yaklaştık bayağı. Belli bir yerde pusmamız hatta bizim için daha iyi olacaktır. Ona göre hareket edeceğiz o yüzden.
Şöyle inelim abi. M dört kullanmak mantıklı ama mermimiz çok fazla yok. Sizi direkt öldürüyorum. Çünkü buna ihtiyacım olacak. Selamun aleyküm. Aman abi kaç. Kaç. Askerler direkt üstüme çöktü yalnız. Direkt olarak üstüme çöktüler. Kaç. Aman abi aman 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 aman. Öl. Öl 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 öl. Hayır. Ya hayır ama ya. Of. Bayağı zormuş bu arada. Ben bu görevin bu kadar zorlayıcı olmasını beklemiyorum. Direkt confirm. Direkt confirm. Ardından bir daha gideceğiz. Başka bir strateji geliştirmemiz lazım. Çünkü böyle olmayacak. Ee, en iyisi biz e, askerleri geniş bir açıdan indirmeye bakalım. Aksi takdirde bu iş sandığımızdan çok daha sancılı olacak. Hani mermi harcamayayım şöyle böyle falan diyorum ama harcamamız gerekecek ya. Yani ben biraz M dört mermisine çökeceğim diye açıkçası biraz fazla saçma sapan oynadım. Ama bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer dediğim gibi genişten alacağım. Hani bu sefer binaların olduğu taraftan değil de deniz tarafına yakın bir noktadan askerleri indirmeye çalışacağım. Çünkü en azından geniş bir saldırı alanım olacak. Zaten ateş ederken koşarak hareket edebilmek gibi özelliğimiz de olduğu için hani bunu fırsata çevirebiliriz. En azından ana amacım böyle olacak. Yani İnşallah tabii ki. İnşallah becereceğiz bu sefer. O zaman tekrardan S A diye dalıyor muyuz? Defansif pozisyon. Kaç. Oha bu arada ne biçim vuruyor lan o tepedeki asker. Ölün. Tamam. Kamyonu indirdik. Yayaları da indiriyoruz. Yayan askerleri. Ha, Kruger'ları varmış bu arada. Tamam, M dörtten iyidir. Tamam, tepedekini de indirdik. Aynen öldü tepedeki. Tamam, başarılı gayet. Tamam, onları da indirdik. Aha da bu arada şoför indi. Buradan gidiyorum. E bence de git. Güzel. Tamam, başardık. Tamam, tankı çaldık bu sefer.
Tankı aldı, durdurun onu. Ee, öyle bir dava yok hocam. Öyle bir dava yok. Biz direkt anında detonation dolmadan, yani tank kendini imha etmeden yapmamız gereken şey varış noktasına gidip tankın patlayıcısını etkisiz hale getirmek. Tabii de biraz daha hızlı gidebilsek her şey çok daha iyi olacak da. Şurada mıydı garaj ya? Yok, garaj burada değilmiş abi. Garajın burada olmaması biraz can sıktı. Dolaştıracak çünkü oyun bizi. Ya da şuradan atlayabilir miyiz ya? Yok abi, aşırı alakasız bir yere geldik. Aşırı alakasız bir yere geldik. Dön abi, dön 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 dön. SWAT'lar bizi yakalamadan dön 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 dön. Haitilerle Cubanlar da birbirine giriyor. Önceki görevde yaptıklarımızdan ötürü. Umurumda mı? Hayır değil. Ölün bu arada hatta. Alayınız ölün. Tamam, başardık. Tamam. Tanktan indik. Garajdan çıktık. Uh, iki bin dolar da buradan aldık ve bu sayede Cortex'in işini de bitirmiş olduk. Cortex'ten bir süre iş almayacağız bundan sonra. E indirin o zaman bari Haiti'leri de. Biraz para falan düşürsünler. Artı mermi de düşer buradan. Ben hiç dalmakla uğraşmayacağım. Aha, telefon çalıyor. Telefonu aç. Ha, benim pal falan diyor. Yani senin için bir gelişmem var diyor. Seninle direkt yüz yüze konuşmam lazım diyor. Malibu Club'a gel diyor. Bu arada bundan sonra diyor bana en az bir iki tane iyilik borçlu olacaksın. Haberin olsun diyor. Tamam, ben o konuşmanın ne olduğunu, durumun ne olduğunu biliyorum. Hakikaten bu arada önemli. Fazlasıyla önemli hem de. Ve ben biraz daha burada takılacağım. Çünkü neden olmasın. Ki bunlar güzel dövüyor ama Haitileri. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Of, güzel para düştü orada. Güzel para düştü. Yani her bir dolara ihtiyacımız olduğunu söylemiştim ya. Heh. O sebepten ötürü. Yoksa normalde böyle bir şey asla yapmam. Asla böyle bir şey yapmam. Neyse biz artık gidelim ya. En iyisi. <laughs> Tamam, güzel kaos izledik. Bir beş yüz dolar da para ceplemişizdir. Ama yeterli. Hani bu kadar yeterli. Biz artık oyunu kaydetmeye gidelim hani. Fazla vakit kaybetmeden. Şuradan dön. Hatta mümkünse ben bir shotgun mermisine falan çökmek istiyorum. Çünkü neden olmasın. Tamam, kilitli. Diğer polis aracı açık mı? O da değilmiş. Af ya. Bari polis arabasına çökseydim bir tane. Hem daha hızlı bir araç.
Hem bedava shotgun mermisi. Neyse çok da şey yapmayalım da. <laughs> Biz hemen dediğim gibi oyunu kaydetmeye gidelim. Hani ana hikaye anlamında önemli bir görev. Sıradaki oynayacağımız görev. Zaten e, Kent Paul'un görevini yaptıktan sonra da e, muhtemelen Diaz'ı indireceğiz. Hikaye öyle ilerleyecek diye hatırlıyorum çünkü. Diaz'ı indirdikten sonra da Vercetti Malikanesi işlerini yaparız. Ondan sonra Cuban'ların işlerini yapmaya başlarız. Çünkü asıl hedef şu anda ana senaryo. Ve ana senaryo anlamında önemli bir gelişme varsa önce ana senaryo arkadaşlar. Tamam hani Cuban'larla yapacağımız işler falan da ana senaryo etki ediyor ama hani direkt olarak bizi ilgilendiren tarzda görevler değil çete görevleri. O yüzden önce bizi asıl ilgilendiren görevleri yapacağız. Sonrasında zaten çete işlerini tek seferde yapacağız. Her halükarda. Ama dediğim gibi sırası şu anda değil. En azından şu anda sırası değil. Seni bir indireyim bu arada, belki para düşer. Düştü de. Tamam o zaman ben yavaştan artık e, dediğim gibi oyunu kaydedeyim. Buradan da para düştü mü? Tam düşmedi. Tamam yeter. Abartmaya gerek yok. Yavaştan oyunu kaydedelim artık. Videoda on bir dakikaya doğru zaten evriliyor. Evet, Autoside'ın üstüne kaydettik ve yavaştan bölümü sonlandırmanın zamanı geldi. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümde dediğim gibi Kent Paul'un görevinden devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, aynı zamanda videonun daha fazla öne çıkmasını isterseniz de hype puanı göndermeyi ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.